Bitcoin düşerken yatırımcılar rotayı altcoin'lere mi çevirdi? Bitcoin'in düşüş eğilimi gösterdiği dönemlerde yatırımcıların dikkatini altcoin'lere çevirdiği gözlemleniyor. Bitfinex analistleri, kripto yatırımcılarının belirsiz piyasa koşullarında her zamanki gibi Bitcoin'e yönelmeyebileceğini öne sürüyor. Son dönemde Bitcoin fiyatı dalgalanırken, altcoin'ler beklenenden daha güçlü kalmayı başardı. Bitfinex'in raporuna göre, bu değişim yatırımcıların altcoin'lerdeki değeri keşfettiklerini ve Bitcoin'e olan ilgilerini azalttıklarını gösteriyor. Bitcoin'in 7 Eylül'de 52.827 dolara kadar gerilemesi, yatırımcıların dikkatini altcoin'lere yönlendirdi. Bitcoin, 57.000 dolara kadar toparlansa da 60.000 seviyesinin altında kalmaya devam ediyor. Bitcoin son 7 gün içinde %0,65 artış gösterdi. BTC'nin piyasa hakimiyeti geçen haftaya göre %0,50 düşerek 57,33 seviyesine geriledi. Bu durum, Bitcoin hakimiyetinin zirve yaptığına dair işaretler arayan yatırımcılar için önemli. Bitcoin hakimiyeti geçtiğimiz ay içinde %0,53 oranında azalma gösterdi. Aynı dönemde altcoin'lerin toplam açık faizi tüm zamanların en yüksek seviyesinden %55 düştü. Bitfinex analistleri bu durumu spekülatif ilgisizlik olarak yorumluyor. Birçok trader, altcoin'lere yönelik spekülatif işlemlerin azalmasıyla piyasanın daha güçlü hale geleceğine inanıyor. Ünlü trader Emperor, altcoin'lerin düşük açık faiz ile sürdürülebilir güç sinyalleri verdiğini belirtiyor. Emperor'a göre, seçim altcoin'leri Bitcoin'den daha iyi performans sergilemeye devam edecek. Altcoin'lerin parabolik aşamaya yaklaşmakta olduğunu ve büyük fırsatlar sunduğunu vurguluyor. MN Trading kurucusu Michael Van de Poppe da altcoin'ler için bir alım fırsatının geldiğine inanıyor. Poppe'ye göre, sıkıcı piyasa durumu, yeni bir hareket öncesindeki birikim dönemini işaret ediyor. Altcoin piyasalarının mevcut durumu, birikim dönemi olarak değerlendiriliyor. Bu dönemin ardından önemli hareketlerin gelmesi bekleniyor. Yatırımcıların dikkatini altcoin'lere çevirmesi bu bağlamda anlam kazanıyor. Bu makale yatırım tavsiyesi ya da önerisi içermemektedir. Her yatırım ve alım-satım hareketi risk içerir. Yatırımcılar, karar vermeden önce kendi araştırmalarını yapmalıdır.